Başkan Erdoğan, müjde, dedi, dünyanın gözü Türkiye'ye döndü, Avrupa basını, doğalgaz mı, güneş teknolojileri fabrikası açılışında önemli açıklamalarda bulunan Başkan Erdoğan'ın, müjde, ifadeleri dünya kamuoyunun dikkatini çekti. Avrupa basını Türkiye'nin Karadeniz'de doğalgaz bulma ihtimali üzerinde dururken, Başkan Erdoğan'ın, müjde, sözleri borsayı da etkiledi. Borsa yükseliş yaşarken, dolar geriledi. Başkan Erdoğan, müjde, dedi, dünyanın gözü Türkiye'ye döndü, Avrupa basını, doğalgaz mı, güneş teknolojileri fabrikası açılışında önemli açıklamalarda bulunan Başkan Erdoğan'ın, müjde, ifadeleri dünya kamuoyunun dikkatini çekti. Avrupa basını Türkiye'nin Karadeniz'de doğalgaz bulma ihtimali üzerinde dururken, Başkan Erdoğan'ın, müjde, sözleri borsayı da etkiledi. Borsa yükseliş yaşarken, dolar geriledi. Müjde, söylemi dünyanın dikkatini çekti. Başkan Erdoğan, Cuma günü inşallah milletimize bir müjdeyi vermekle karşı karşıya olacağımızı düşünüyorum. Cuma günü inşallah bu müjdeyi tüm ülkemize vermek suretiyle yeni bir dönemin açılacağına da inanıyorum, ifadelerini kullanması o saate kadar primli seyreden Borsa İstanbul tırmanışa geçti. Borsa İstanbul'da yükselişte enerji şirketleri dikkat çekti. Ak Enerji, Aksa Enerji, Ayen Enerji, Aygaz, Tüpraş, İpek Doğal Enerji, Petkim, Zorlu Enerji gibi sanayinin önde gelen enerji şirketlerinin hisse senetlerinde yukarı yönlü sert hareketler yaşanarak yüzde beşleri aşan prim görüldü. Bloomberg, D O yumuşak G A L G A Z, dedi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Cuma gününü işaret ederek, bir müjde vereceğim, sözlerinin ardından çarpıcı bir iddia daha ortaya atıldı. Bloomberg'in haberine göre, Türkiye, Karadeniz'de bir enerji kaynağı buldu. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Cuma günü açıklayacağı müjde doğalgaz olarak yorumlandı. Keşfin ardından Türkiye'nin sondaj gemisinin Kanuni'nin yola çıktığı kaydedildi. Bakan Albayrak, Türkiye için bir eksen değişikliği Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Cuma günü açıklanacağını duyurduğu müjde hakkında konuşan Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, hakikaten Türkiye için bir eksen değişikliği, değişim ve dönüşüm noktasında önemli bir süreç olacak, önemli bir haber olacak, onun için Cumhurbaşkanımızın söylediğinin ötesine bir kelime daha söylemek doğru olmaz, Cuma'yı bekleyelim, biraz meraklanalım, Türkiye açısından inşallah çok daha güzel günler bizi bekliyor, siz yeter ki doğru iş yapmaya, doğru hedeflerle doğru adımlar atmaya devam edin, sonuç her anlamda gelecektir, yeter ki bu millete inandığınız sürece, ifadesini kullandı.